Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Dostlar, kanalıma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün lobilerin kralı Lucifer Gaming'in hesabındayız dostlar. Bugün lobilere gireceğiz. Güzel bir emoji patlatacağız. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçelim dostlar. Bize kız lazım aga. Gacı lazım.
Başlama.
Selamünaleyküm dostlar.
Uy uy uy.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm oğlum.
Aleykümselam.
Oynayırsan qardaş. Erancıl oynayırsan qardaş.
Oynuyor musun?
Dostlar bir şey diyeceğim.
Mumya. Buyur.
Var mı benimle emoji kapıştırmak isteyecek?
Abi bu ne abi?
E, Emoji yarışı azdan çoxdan məndə var. Gəl.
Abi sen yapsana abi.
Kanki bu nasıl hesap lan?
Uy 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 uy. Abi emoji yap emoji.
Lan.
Ne emojisi istiyorsun kardeşim sen?
Uy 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 uy.
Kanki.
Ala bunlar da ala.
E, biz emoji atmaya bizden de bunlar da.
Aa, Türkçe dans, Türkçe avara.
Dostum sizde hiç... Ne yapayım? Do-
Abi emoji yap emoji. Maskara falan filan yap.
Dostum sesiniz gelmiyor ki.
Bir hareketi yap.
Kanki geliyor mu?
Abi oynuyor musun bizle Eren?
Sesin.
Geldi abi geldi.
Lan.
Uy uy uy.
Kardeşim oynuyor musun Erancıl bizimle?
Oğlum.
Kızgın seti var mı kızgın seti?
Var kardeşim, olmaz mı ya? Senin istediğin kuzgun olsun ya.
Kanki senin hesabın ne güzel.
Ha,
Oh.
Ha, oy oy oy.
Full full.
Güzel mi hesap? Hesap çok iyi dostlar ya.
Bizde
Abi
Çok güzel.
güzel mi?
oynuyor musun Erancıl?
Eren abi ne olur.
Kanki bu nasıl hesap lan?
<laughs> Hilal.
Hı.
Selamünaleyküm dostlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynayacağız. üç ile dördü bekliyoruz.
Güzel. Geldi işte üçe dört.
dört yok ama.
Ben geldim, ben hepsine yeterim.
Hı. Sen bir kişi daha gelsin başlayacağız.
Var mı güzel emojileriniz?
Hı hı. Biz fakiriz.
Neden? Ben de zengin sayılmam ya.
Yani biz oyuna para yatırmıyoruz o kadar diyelim.
Ben de para yatırmadım ki. Para yatırdım kim söyledi? Bilal, Bilal, Bilal geç, geç, geç. Hadi girelim lan.
Alo.
Kanka vay abi.
Oho.
Araban mı var?
Selamünaleyküm.
Gene, gene mi sen abi?
Benim arabam yok. Aleyküm.
Kanka beni duyan var mı ya?
Oo, zengin geldi. Para babası geldi.
Yok kankam ya, ne zengini?
Ya bra ilk defa var ya yedi seviye buz diyarı birinde gördüm ha. İlk defa şu lobime yedi seviye buz diyarı biri geldi. Hele bak.
Ne geldi?
yedi seviye buz diyarı ilk defa biri geldi lobime. yedi seviye.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Allah Allah.
Hele bak Firavun Firavun çıkarttı lan. Vay vay vay. İnşallah olur bizim de ya.
Kankam, hadi emoji kapıştıralım.
Alo. Benim emojim yok ki. Benim emojim kaç tane var?
لا وين عمر ويوسف؟
Hele bak hepsi F'den ver hele.
<laughs>
Seninkiler çok dürüst ha.
قاعدين
Kanka, kanka hesap satılık bu arada.
والله
Hesap
Yalnız internette s- herhalde.
Kimin hesabı abi?
he- hesap gel hesap gerçek.
Ben bot hesabı almıyorum.
Hele hareket yapsana birkaç tane.
Ne yapayım? Ne yapayım? Hareket mi yapayım?
Bot hesabını almıyorum. كله عجب كل bir.
Zengin dayı hareket yap hareket.
Yapayım kankam. Yeter ki sen iste.
Hareket yapsam senin aklın durur.
Hareket yapsana.
Ne oldu? Hadi durdur aklımı.
Hele Firavun'a bak hele.
Bot hesabı almıyorum.
Para var, huzur var baba.
Hadi durdur aklımı.
Yani كريم طلع.
Hadi.